Son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi gelişmiş ülkelerde darbe yapıldığına şahit olmuyoruz. Ben bugüne kadar 50 küsur yaşındayız. Hiç Amerika'da darbe olduğunu duymadım. İngiltere'de duymadım. Almanya'da, Fransa'da duymadım. İtalya'da duymadım. Ama
Orada araya girebilir miyim? Sorunun devamının nereye geleceğini bilmiyorum.
buyurun lütfen.
Neyse soruyu bitirin, ondan sonra devam edeyim.
Çok teşekkür ederim. Fakat 3. Dünya ülkelerinde, Güney Amerika ülkelerinde, işte Doğu Avrupa ülkelerinde biz bu darbelere şahit oluyoruz. Şimdi bizim ülkemizde de bir daha darbe olmaması için, gelecek nesillerin bu konuda daha uyanık olması için neler yapılabilir? Buyurun.
Şimdi meşhur meseldir. Amerika'da darbe olmuyor çünkü Amerika'da Amerikan elçiliği yok derler. Biliyorsunuz bunu.
Evet, evet.
Amerika'da, İngiltere'de, Almanya'da darbe olmama sebebi aslında darbe olmuyor değil. Onların kendi kültürlerinde birbirlerini sırtlan gibi parçalayarak yeme kültürleri vardır. Batı bunu İkinci Dünya Savaşı'nda bir şey oluşturdular. Avrupa Birliği adı altında toplandılar. Dediler ki ya biz niye yüzyıllardır birbirimizi yiyoruz ki? Bak burada yiyecek koskoca Osmanlı'yı da yıktık. Koskoca bir İslam coğrafyası var. Asya var, başka kültürler var, Latin Amerika var. Küçük küçük aciz uceza ülkeler var. Biz diyor birbirimizi yemeyelim, bunları yiyelim. Bunları nasıl yiyelim sorusunun cevabının içinde de darbe. Onlar da darbe olmaz çünkü bizdeki darbeyi onlar yapar, onlar planlar. Bizdeki kuklacının arkasında o vardır, Alman Vakfı vardır. İngiliz kraliçesi, kraliçeye bağlı istihbarat birimleri vardır. Amerika'dan fonlanan medya unsurları vardır. Yani onlar da niye darbe olsun? Darbe heveslerini bizle tatmin ediyorlar zaten onlar. Ha, darbe olmayacak mı? Bana göre 2022'de Amerika'da çok güzel darbeler olacak. Biden gidecek, diğeri gelecek, Harris gelecek. Ondan sonra bakın
Amin diyesim var Sayın Tercan. Sayın Tercan, amin diyesim var kuvvetlice.
Amerikan tarihinde
Kuvvetlice amin diyesim var.
amin diyelim. Dua niyetine olsun.
Amin.
Dua niyetine olsun. Amerikan tarihinde Amerikan askerleri Beyaz Saray koridorlarında bir hafta 10 gün yatmamıştır. Bunlar es geçilen şeyler. Bunların Amerikan halkı nezdinde de sosyolojik veya siyasi analizi doğru yapılırsa Amerika'nın ve Batı'nın da çok yakında güzel darbelere şahit olacağını düşünüyorum ben. Kendi iç patlamalarını yaşayacaklardır. Allah da inşallah beterini gösterir onlara.
İnşallah.
100 yıldır bütün öncelikle İslam coğrafyası olmak üzere bütün mazlum coğrafya darbelerle, katliamlarla, soykırımlarla, işgallerle, sömürülerle kan kusturan emperyalistlere Allah beterini versin. Allah imkan versin, onu bizim ellerimizle versin. O yüzden bizde darbe oluyorsa, 3. Dünya ülkelerinde darbe oluyorsa bunun sebebi onlardır. Onlar ve onların bizim gibi ülkelerdeki kuklalarıdır. Bunun farkında olursak, bu kuklalara şöyle tak diye vurabilirsek işi çözeceğiz hocam.